Merhabalar, isminizi öğrenebilir miyim?
Efendim adım Yusuf.
Yusuf Bey, hangi bölümde okuyorsunuz?
Ee, hocam sinema televizyon okuyorum. Üçüncü sınıfım.
Nereden geldiniz buraya?
Ee, Diyarbakır'dan geldim efendim.
Ee, peki Gaziantep'te evde mi kalıyorsunuz, yurtta mı kalıyorsunuz?
Ee, hocam ben yurtta kalıyorum. K Y D, K Y K yurdunda hocam.
Peki Gaziantep'te öğrenci olmak nasıl bir şey? Üniversite öğrencisi olmak, yaşadığınız bir sorun, sıkıntınız var mı burada?
Ya her zamanki gibi öğrenci olmak bu devirde zor. Yani artan kira e, miktarları olsun, işte yurt kazanamayan öğrenciler olsun. Yani geçinmek zor. Yani mesela ben burs alıyorum altı yüz elli lira. Mesela ben sigara içmiyorum, içki kullanmıyorum. Yani daha temel ihtiyaçlarımı gidermekte bile sorun yaşıyorum.
Burs desteği isterdiniz değil mi? Ekstra bir bursunuz daha olsun, daha rahat yaşayabilin.
Yani hocam isterdim, kim istemez ki? Yani mesela şu an altı yüz elli lira alıyoruz. Mesela dört yüz elli lira yurda gidiyor. Ha yani yurttaki koşullar, hizmetler iyi. Ama yani mesela genciz, yani kanımız kaynıyor. Ne bileyim biraz biz de gezelim yani sosyalleşelim. Yani bu durumda da mesela bursun artması bence bizim için çok daha iyi olurdu. Vallahi Antep'e biraz daha yurtlar yapılsın. Çünkü yurt kazanamayan bir sürü öğrenci arkadaşlar var, abiler, kardeşler var. Bunların durumu gerçekten çok içler acısı bir durum. Yani çok or- durum vahim yani. Az çok yani insanlar görebiliyor. Yani bunlar için e, devlet yurtlarının artırılması bence en mantıklı çözümdür ve en gerekli çözüm. E, bir de burs biraz fazla olsun ya. altı yüz elli böyle şöyle bir sekiz yüz elliye gelsin efendim.